Mercedes'i kurtaran kadın Bertha Benz. Abone olduysanız anlatmaya geçiyorum. Mercedes'in kurucusu olan Karl Benz 1885 yılında 3 tekerli bir araba yapmıştı. Ancak eleştirilerde beraberinde gelmişti. Çoğu insan arabanın patlayacağından veya yolda giderken benzininin bitmesinden korkuyordu. Aslında haksız da değillerdi. Araba uzun mesafe için test edilmemişti. Hatta yanlarında mekanik aletler bulundurmaları gerekiyordu. Ancak bir pazartesi sabahı her şey değişecekti. Karl'ın eşi Bertha bir sabah kimseye haber vermeden arabayı almıştı. Amacı 100 kilometre uzaklıktaki annesini görmekti. Bu riskli bir yolculuktu. Çünkü şimdiye kadar kimse o kadar uzun bir yolculuğa cesaret edememişti. Ancak Bertha arabanın gücünü kanıtlamak istiyordu. 12 saat süren yolculuğun ardından Bertha annesinin yanına ulaşmıştı. Bu yolculuk herkesin kulağına gitmiş ve arabanın tanıtımı yapılmıştı. Bu olaydan sonra ise satışlar 10 ila 15 kat artmaya başlamıştı.